Merhaba arkadaşlar. Biz pantolon imalatı yapıyoruz. Bu gördükleriniz battal. otuz üç kırk iki beden. Ayrı ayrı renkleri birleştirdim. Böyle füme tarzı var. Gri var. Mavi tonları var. Açık mavi, koyu mavi, açık gri, koyu gri. Böyle siyah tarzı var. Kumaşlarımız likralıdır. Böyle genel resim çektim. İstanbul'da Bağcılar'dayız. yirmi senedir aşağı yukarı imalat yapıyoruz. Ekranda numara var. Oradan bana ulaşabilirsiniz.